Tunç Holding yeni bir anlaşmaya imza atıyor. Tunç Holding Galatasaray Kadın Judo takımımızın kol sponsoru oluyor. İmza törenimize hepiniz hoş geldiniz. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Işıtan Gün temaslı olduğu ve Covid-19 test sonucunu beklediği için bugün tedbiren aramızda değil. Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Reha Keskin ve Tunç Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Dinçer Azaphan bizlerle birlikte. Ben ilk olarak sözü Yönetim Kurulu üyemiz Sayın Reha Keskin'e bırakıyorum.
Çok teşekkürler. Hoş geldiniz sayın basın mensupları. Öncelikle Dinçer Bey'e göstermiş olduğu bu Galatasaraylılık ve destek için çok çok teşekkür etmekle başlamak istiyorum. Bu bizim için çok değerli ve çok özel bir sponsorluk. Judo branşımızın ilk sponsorluğu. Bunun için de apayrı bir önemi var. Ve judo bizim kulübümüzün en başarılı branşı. Özhan abi zamanında kurulan ve çok büyük başarılara imza atmış bir branş. Bizim için çok değerli. Daha bir ay evvel Avrupa'daki en büyük kupa olan Avrupa Şampiyonlar Ligi şampiyonluğunu almış bir ekip var bu judoda. Ve onlarla gurur duyuyoruz. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz ve bu başarılarının da devamını istiyoruz. Bu bağlamda bu sponsorluk bizim için ve branşımız için çok çok değerli. Tekrar tekrar çok teşekkürler Dinçer Bey. Dinçer Bey'in bu bir değil, bu 5. sponsorluğu. Onun için kendisine ayrıca bir gönülden teşekkürümüz var. Bu bağlılığı bizi de çok etkiliyor. Judo'nun bizim için bir ayrı önemi de 2024 yılında ki Paris Olimpiyatlarında biz olimpiyata 24 sporcu gönderme gibi bir hedefimiz var. Bunun için uğraşıyoruz. Burada da judo önemli branşlardan bir tanesi. Olimpik bir spor ve iki bayan bir erkek olarak şu anda gönderebileceğimiz 3 tane çok değerli sporcumuz var. Bunları daha da arttırarak, katılımımızı arttırıp bu konuda da bir ilke imza atmak istiyoruz. Umarız bu destekle de bunu başarabileceğiz. Ve sözü ben şimdi Dinçer Bey'e bırakıyorum ve tekrar çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler abi, sağ olun. Hoş geldiniz hepiniz. Ben öncelikle 10 Ocak Dünya Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutluyorum. Sizler de buradasınız. İyi ki varsınız. Kendi eşim de gazeteci olduğu için hepinizle gurur duyuyorum ve tekrar gününüzü kutluyorum. Reha Bey'in de dediği gibi judo aslında Galatasaray takımının en önde, en güzel giden, en başarılı giden bir branşı ama maalesef taraftarlarımız biraz futbol ağırlıklı ve basket ağırlıklı olduğu için judonun kıymetini inşallah bizim sponsorluğumuzdan sonra daha da etkinleşecek. Ben buradan başkanımız Burak Elmas'a teşekkür ediyorum. Covid olduğum zaman aramıştı. 3-5 dakika konuştuk. Judo'nun sponsorluğa kabul ederseniz sunalım gibilerden. Ben de hay hay dedim, seve seve.
Sonra Hande Hanım aradı sağ olsun. Hande Hanım'a da çok teşekkür ediyorum. Bir 7-8 dakika telefondan konuşmadan sonra judoya da Tunç Holding olarak katkılarımızı sunacağımı ilettim. Ve bugünden sonra da Avrupa şampiyonu olan A takımımıza zaten kardeşlerim de burada sağ olsunlar. Tebrik ediyorum onları da. İnşallah bizim logomuzu da onların yanında, onların kollarında olduğu sürece nice dünya şampiyonluğuna gideceğine ben temenni ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Dinçer Azapan'a bizler de çok teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, şimdi imza törenimize geçiyoruz. Hediye takdimimiz de olacak. Hediyemizi alalım.
Size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Şuradan tutun hocam istiyorsanız.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok onur oldu. Çok sağ olun.
Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun diyelim. Nice başarılara dileyelim ve soru cevap kısmına geçiyoruz şimdi de.
Çok teşekkürler.
Değerli basın mensupları, sorularınızı almadan önce isim, soyisim ve kurum isimlerinizi rica ediyoruz.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum hem Galatasaray Kulübü'ne hem de Tunç Holding'e. Dinçer Bey, bu artık mi yanlış anlamıyorsam?
Evet.
Değil mi?
Doğru hocam.
Hesaplarda biraz zorlanmaya <laughs> başladık. Bu işin sonu nereye gidiyor onu sorayım ben size. Artı judodaki Galatasaray'ın hedef büyütmesi de olacak herhalde. Çünkü Sayın Reha Bey de belirttiğine göre ilk defa bir judo branşına bir sponsor oluyor. Ben diğer kulüplerde de bunun olup olmadığını da bilmiyorum. Belki de Türkiye'de ilktir bu, olabilir. Amacınız nedir? Judo takımını nereye taşımak istiyorsunuz? Çünkü önümüzde olimpiyatlar var ve iyi bir de potansiyeli olan bir takım var. Teşekkür ederim.
Evet. <clears throat> Teşekkürler. Şimdi demin de söyledim. Judo'nun zaten Avrupa şampiyonu olmasından sonra bayağı bir kulübümüzün, judo takımının, A takımının ismi duyuldu zaten. Biz de başkanımızla, Reha Bey'le, diğer yönetici Dostlarımızla konuşup judoyu biraz daha ilerletip bizim de şirketimizin, Tunç Holding'in logosunun orada olduğunu, daha da ilerleyeceğini düşünerek hedefi Avrupa şampiyonu olan bir takım bir tık ötesi de dünya şampiyonudur. İnşallah dünya şampiyonu olmasa da ikinci, üçüncü dünya şampiyonlukları ben umut ediyorum. Beşinci sponsorluktan sonra hedefiniz nere derseniz az önce Reha Bey'le odada da konuştuk. Kulübüm 6. ya da 7. diğer branşlarda da sponsorlukta ihtiyaç var derse zaten ilk sponsorumuzu bu odada yapmıştık sizlerle. Daha çok karşılaşacağız demiştik. Yine karşılaştık. Önümüzdeki aylarda belki yine karşılaşırız. Sizi buraya kadar yorarız. Ben onu temenni ediyorum. Her zaman da kulübün yanındayım. Bana ihtiyaç olduğu sürece 6, 7, 8 olarak Reha Bey'le de odada konuştuk. Su topu, kano, başka açık nerede varsa, açık demeyeyim de ihtiyaç nerede varsa ben hazırım yani. Kulübüm, şirketim olarak, şahsım olarak hazırım. Ama sanırım 6, 7, 8 olarak gideceğini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Dinçer Bey, şunu sormak istiyorum ben size. Sadece sponsorlukta değil, bildiğim kadarıyla hani yayınlarda da siz her zaman Galatasaray Kulübü'nün yanındasınız. Ama sponsorluk dışında ben size başka bir şey sormak istiyorum. Hafta sonu oynanan maçtan sonra bazı tatsızlıklar tribünlerde olsun yaşandı. Bunu hepimiz biliyoruz. Galatasaray Kulübü'nde 4 önemli unsur var. Başkan ve yönetim var. Taraftarlar var. Futbolcular var. Siz hepsiyle birliktesiniz. Hepsine yakın olan bir kişisiniz. Kendinize bir akil adam görevi üstlenip bağı yeniden kuvvetlendirme gibi bir çabanız olur mu? Bir birleştiricilik, yeniden bir birleştiricilik. Hani ayrımcılık oldu demiyorum ama daha bir sıklaştırıcı bir göreve düşünüyor musunuz kendinizde? Teşekkür ederim.
Şöyle şimdi aslında sorduğunuz sorunun tam muhatabı ben değilim.
Mutlaka.
Yani yönetim,
Ama kulübün çok içinde bir kişi olduğunuz için size soruyorum ve her tarafta da çok iyi bağınız olduğu için soruyorum.
işte bağımız var, doğrudur, çok güzel söylüyorsunuz ama ben de tabii bir yere kadar o bağları birleştirebiliyorum. Bir yerden sonra kulüpte yönetici bir ya da ikinci başkanlık bir vasfım olmadığı için ben sadece Galatasaray'ın menfaatlerini düşünüyorum. Sponsor oluyorum. Nerede ne yapabiliriz? Nasıl katkıda bulunabiliriz? Tabii ki bunun en iyi cevabını Sayın Başkan ve Fatih Hocamız verir ki veriyorlardı zaten. Ama yani 3-4 tane mağlubiyet ya da 5-6 mağlubiyetin ardından da herkes istifa edip gideceğini düşünüyorlarsa bence yanılıyorlar. Yani benim bu şahsi fikrim.
Galatasaray her zaman büyük bir kulüp olduğu için düştüğü zaman kalkmasını da bilir. O yüzden kimse, diğer kulüpler sevinmesin. Benim şahsi görünüm bu. Bir yönetici olarak konuşmuyorum da. Ama tabii bunun nerede, ne zaman, nasıl bir bağ olacağını Sayın Burak Elmas ve Sayın Fatih Terim cevabını ilerleyen günlerde vereceğini düşünüyorum ben. Ama kimse Galatasaray Giresunspor'a ya da işte Malatya'ya yenildi diye heveslenmesin. Bizim şu anda onlardan bir yıldız fazlamız var. Galatasaray Kulübü 4 yıldız logolu bir formayı taşıyor. O yüzden bu sene şampiyon olmasak da seneye inşallah oluruz diye düşünüyorum.
Başka soru var mı?
TV Spor Metin Pekven, Reha Bey size sormak istiyorum. Ezeli rakibiniz Fenerbahçe, geçtiğimiz olimpiyatlarda en çok sporcu gönderen kulüplerden bir tanesiydi. Siz de az önce sporcu sayısını arttırmak istediğinizi söylediniz. Aranızdaki bu rekabet Türk sporuna nasıl yansıyacak?
İnşallah iyi yansıyacak. Amacımız da bu zaten. Hepimiz Türkiye'yi temsilen olimpiyatlarda başarılı olmak istiyoruz. Hep birlikte başarı hepimizin arzusu. Evet, Fenerbahçe geçen olimpiyatlarda 27 sporcuyla katılmıştı. Büyük bir başarıdır. Biz de bu amaçla zaten çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Olimpik sporların hepsinde biz de bu amacı yapıp önümüzde bir zaman var. Bu zamanı iyi değerlendirip daha çok duyurarak taraftarımızın da bu sporlara daha fazla ilgi göstererek hep birlikte bu başarıyı sağlamak istiyoruz.
Değerli basın mensupları, imza törenimiz burada sona eriyor. Katılımınız için teşekkür ederiz.
Ön tarafa mı geçiyoruz?
Fark etmez. Orada da olur.